Dün yine burada otoparka giriş için duruyordun. Bir anda bir araba geri geliyor.
Evet, burada
Nasıl oldu, bir anlatır mısın?
ya buraya mal kabul için gelen araçlar var. Malzemeleri indiriyorlar. Genelde de yaya yolunu kullanıyorlar. Bazen ara ara anahtarları üstünde olduğu için şey yapıyor. El freni falan çekmeyi unutuyorlar. Dün de yine öyle bir olay gerçekleşti. Ben araç geri geri geliyor sandım. Biraz hızlı gelince dubayı falan çektim. Şoförü uyaracaktım çok hızlısın diye. Bir baktım kimse yok içinde.
Sen bir refleksle atladın tabii.
Aynen, ani bir refleksle atladım içine, el freni çektim. Allah'tan o arada yaya falan yoktu yani. Geçen haftalarda birkaç kere daha yaşandı çünkü yayaya çarpma durumu oluyor. Ucuz yırttık yani orada.
Yani herhangi bir arabaya da vurmadı galiba. Son anda durdurdun.
Yok, ucuz yırttık dedim ya. Parkta araçlar vardı, arkadan gelen arabalar vardı.
Son anda sıyrılan arabalar.
Aradaki mesafeden yırttık yani. Son anda kurtardık.
Daha önce de sanırım oldu böyle birkaç kez.
Birkaç kez oldu. Burada mal kabuldeki çalışan arkadaşı çarptılar. Geri geri bana çarptılar. Geri geri gelirken. Yani yaşanıyor. Biz burada alışmaya başladık artık. Çok sık olmaya başladı burada. Özellikle yaya kaldırımını çok fazla kullanıyorlar. Vatandaş da mağdur yani. Biz de onlara yardımcı olmak için yoğun saatlerde çıkıp yardımcı olmaya çalışıyoruz.